Aa ben bu arada şey ha size şey anlatayım. Burger King'den blacklist yedim geçen gün. Ha Burger King'den blacklist yedim. Banlandım.
Nasıl ya? Neden?
Pazar gün yemek çağırdım Burger King'den. Yemek gelmedi. Bir süre sonra iptal oldu. Ben dedim ki evi bulamadılar herhalde. İptal ettiler. Sıkıntı yok. Çağırdım başka yerden. Geldi yemeğimi yedim falan. Arkasına dün gittim şeye Burger King'e tekrardan. İşte sipariş verdim şey internetten de gelip gidip alacağım diye yaptım. Yemek sepeti. Gittim. Adam geldi. Biz seni dedi şey aldık. Kara listeye al dedik falan dedi. Ne alaka? Paketçi geldi. Bayağı böyle sinirli ha paketçi. Böyle yani zar zor tutar kendini belli ki. Üstüme atlamamak için adam falan. Adam dedi ki geçen gün dedi ben dedi geldim. Aradım dedi seni telefondan. Bana dedi sövdün ana avrat dedi. Sövdün saydın ana bacı dedi. Girdin çıktın dedi. Kapattın telefon dedi. Beni bir daha aramayın falan diye. Dedim, imkansız yani ben böyle bir şey yani ben böyle bir şey yapmış olamam.
Nasıl ya?
Yani imkanı yok. Küfür eden biri bile değilim. Bırak böyle bir şey yapmayı yani. Adam bir süre aradı aradı. Telefondan gerçekten kaydı buldu. Numara benim numaram. Aradı. %100 benim numaram. SS'i de var telefonda. Aradığı numara benim numaram. Konuştuğu numara benim numaram. 35 tane bir konuşma var gerçekten pazar gün. Ama benim telefonumda öyle bir kayıt yok.
Barış abi olmuş olabilir mi?
İmkanı yok, o gün evden çıkmadım.
Barış abi senin telefonuna sövmüş olabilir mi?
O gün şey oldu pazar gün. Burger'den yemeği çağırdım. Yemek gelmedi, iptal oldu. Tam gidip burger'dan yemek alacaktım ki Barış aradı beni. Burger'e geçtik diye. Burger'e geçiyorum gel sen de diye. Ben de gittim yanına. Beraber yemek yedik orada. Çağırmadım.
Demedim mi bir yanlışlık olmuş olabilir mi falan diye. Saçma çünkü.
Turkcell'i aradım bugün.
Telefonun kaydı duruyor burada.
Adam da durur ya, adam da gerçekten telefon kaydı durur. O gün beni aramış. 35 saniye konuşmuş. Benim numaram.
Ama konuşma kaydı var mı?
Konuşma kaydı nasıl olsun?
Yani telefon konuşma kaydı da yok mu? Turkcell'den falan alamıyorsunuz mu?
İşte adam onu sordum. Bugün şey başlattılar. İşlem başlattılar içeride. Telesekreterin birinin teline bağlı mı?
Sen değilsindir ya, karıştırmışlardır. Hani sövmediysen karıştırmışlardır.
Hayır hayır hiçbir şekilde. Oğlum benim numaram, benim numaram. Adam telefon kaydını gösterdi bana. Benim numaram.
Sen sövmediysen kim sövecek?
Bende öyle bir kayıt yok. Beni öyle biri aramamış. O gün telefonu açtım. Beni 3 kişi aramış o gün. Biri Barış, biri Şafak, biri Amigo. Arayanlara bak anasını satayım. Yok yani öyle bir numara yok başka.
Senin numaranı iki kişiye falan mı verdiler acaba? Bir kişi daha mı senin numaran var yoksa? Aynı numara iki kişi kullanamaz.
Triplere girdim. İşte evet dönüp kendi numaramı aradım. Vallahi bak kendi numaramı aradım belki yani öyle bir şey vardır diye. Yok meşgul çıkar yani. Turkcell ararım öyle bir şey imkansızdır bana. Yani nasıl satayım olmuş işte nasıl imkansız.
<laughs>
Ay adam bir de durup yalnız yaşadığımı anlatmak zorunda kaldım. Senin yerin diyor biri aç telefonu. Hayır ya derim yalnız yaşarım ben. Biri açamaz telefonumu yok yani. O gün evden çıkmadım. Çıktım bir tek buraya geldim. Arama kaydı yok. Cevapsız olsa gene bir şey olacak. Hiçbir şey yok. Arama yönlendirme de yok. Yok hiçbir şey yok. Şizofren miyim anasını satayım ben? Lan.
Lan yoksa harbiden ha.
<laughs>
Çift kişilikli misin Burak? Belki de elektrikler falan gitmiyor Kıbrıs'ta.
Yani bak burcum burada kullanacağım.
Yalan söylüyor bize. Diğer kişiliği söylüyor bunu.
İkizlerim de yani o kadar çift kişi değilim. Hayır adam da yani bayağı sinirlenmiş adam bana bak, adamın yazdıklarına bak söylüyorum bak. Evden çıkmadım diyorsun kardeşim, o zaman sensin. Bu konu uzamadan kapatalım kardeşim. Ben seni iyi biri olarak gördüm. Bu işin peşini bırakma, bulursan da bana söyle. Kapatmazsak iş kötü yerlere gidecek, tamam mı? Bana o küfür edenin nokta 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 nokta.
<laughs>
<laughs> Ömer abiye sorsana neden yayın açmıyor? Ömer abinize çok sordum o soruyu.
Çünkü mental olarak kendimi iyi hissetmiyorum arkadaşlar. Ben yayıncı değilim ya. Uzun uzun yayınlar yapmak bana göre değil.
Arkadaşlar bizim mental olarak hepimiz kuku. Hepimiz iyi değilik. Hiçbirimiz iyi değilik.
Benim tek işim boş olsa, yayın olsa, yayıncılık olsa okey yaparım da benim bir sürü işim var. İlgilenmem gereken kendi kanalım var, Barış abinin kanalı var, S2G takımı var.
Bazen ben nasıl vakit bulup yayın açarım onu şaşırırım benim.
Hadi başlayalım.
Tamam oyuna girelim artık hadi.
Sayıyor.
Yeter.
Hadi başla.
Let's go. Bot dedi bize. Bize bot dedi. Benim galiba mavi. Emin değilim. Sol bacakları kaldırmaya çalışın diyor. Onu nasıl yapıyoruz?
Mouse'un şeyi.
Ha sol.
Tamam ben sarıyım.
Okey.
Aynen. Kırmızıla sarı ne alaka?
Hayır benim. Ha evet ben maviyim. Ha okey. Pull. Tamam hallettim ben.
Mouse tekeriyle çeviriyorsun aynen.
Tamam. Devam ediyorum.
Buraya koymam gerekiyor. Koydum.
Ha okey. Şimdi buraya. Oğlum kolay. Easy. Şimdi sağ.
Şimdi sol arkadaşlar.
Okey. Yandık anasını tamam. Sağdan soldan ölmez. Doğu oyun oynuyoruz. Aa aim çok zor.
<laughs>
Tamam bu tamam. Very skillful of course.
Tamam. Yürümemiz lazım.
Şimdi aha <laughs> yedik. Oğlum kolaymış.
Evet kolay ya. Bence o kadar zor değil.
Beni takip et. Tamam geldik.
Tamam şunu takip edeceğiz.
Bir de bir de bir de bir de.
Yürü.
<laughs> Çok salak oyun. <laughs> Lan bana bak.
<laughs> Ne yapıyorsun bana?
O tipe bak. Bak sıçarım ağzına. Gel lan buraya. Ana kızdı bak benimle yürü diye.
Sana mı soracağım aslanım sen kimsin lan? Yapay zekaya bak bana emir veriyor. Burak elimden tut.
<laughs> Oğlum çok saçma oluyor.
Elimden tut.
<laughs> Dur. Önce yapacak bir işim var.
Bana vurma ama bana vurma.
Ha. Bana bak. Bak. Exlo.
Ne diyor? Açıyorum bunu.
Tut. Aha.
Oo altınlar aldık elmasları.
Diğerini de ben açayım dur. Nasıl açıyoruz lan? Ha. Bak vurursan anlaşamayacak ama. Oğlum çok saçma yürüme mantığı çok saçma bu arada.
Nasıl saçma ya da mantıklıysa daha ne yürüyeceğiz?
Sol sağ yapmak zorundayım sürekli.
Ama uzun uzun harbiden mouse kliklerin ömrünü bitiriyor ya.
Ben ters mi yürürüm şu an? Ters yürürüm. <laughs> Tamam. Gözlerim arkadaydı. <laughs> Merhaba, işte yürümeyi bildiğini varsayıyorum.
Hadi Türkçe çevir.
Tamam şimdi kayalım. Let's skate.
Day böyle benim gibi.
Whee!
Potada da dayamazsın bu arada.
Hop. Biz anlaşamayacak Exlo. Yolda yakınken bu evliliği bitirelim.
Hop.
Ben maviye herhalde.
Ama onun efektleri de çok tatlı bu arada.
Okey neredeyik?
Ha, 10 saniye var bak, saniye içerisinde almamız lazım. Lan oğlum ben değil mi daha var.
Topla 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 topla. Lan! Tamam kapıyı aç. Kapıyı aç. Aa, arkada bir tane daha var.
Ha bir tane daha var, bir tane daha var. Burada var, burada var.
Al. Bir daha var mı arkada? Var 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 var.
Var. O var var baya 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 baya. Hayır tuttur tuttur. Hayır.
Alamadın.
<laughs> Helal helal.
Aldım.
Aldın. Aa yıldızı almamız gerekiyor.
Bir sene aldım. <laughs> Exlo sen diğerine Exlo.
Oldu üzüldüm. Tamam çekil de.
Tamam. Koş. Whee! Chest var. Tamam. Daha training'deyik bu arada şu an.
Congratulations. Congratulations.
Never complete all training.
Congratulations.
Kaptan congratulations.
Nasıl okunuyor lan? Congratulations.
Congratulations.
Helal lan. Congratulations.
Congratulations.
Ya Ya, tebrikler işte.
Ha o geç. Gereksiz bilgiler. Dünyaya geri dön falan.
Dünyayı mı kurtaracağız?
Dünyayı kurtaracakmışık. İki tane bota kaldıysa dünya yandık. Lan biz beacon açmamışık hiç.
Oha 3 dakikada bitirebiliyormuşuz. 5 dakika 13 saniyede bitirmişiz.
Bir sıkıntı yok, sıkıntı yok, training'di. Sen bizi asıl oyunda gör. Antrenmanlara çok ciddi almayık arkadaşlar biz. Gerek yok öyle şeyler ha.
Kanka trollüyorduk arkadaşlar. Sıfır sıkıntı.
Aynen. Ya birbirimize tokat falan attık yani.
My Biped. What is flying? Ne diyor?
Are you the ones? Onlar mısınız? My heroes. I knew you'd come. Geleceğinizi biliyordum. Beacon dediği genelde böyle ışık veren sinyal şeyi aslında ama tam olarak Türkçesini bilmem. İşte fırtınadan sonra o devre dışı kaldı ve şu an herkes panik yapar. En yakın zamanda bunu düzeltebilir misiniz? Bizim için burası parlak olabilir ama beaconlar işte dünyayı aydınlatan şeyler. Galaksi yolcuları için dünyayı aydınlatan şeyler o beaconlar. Okey, biz şeymişik bu arada. Dünyaya şey için geldik. O yolu, o beacon yolunu, o ışıkların yolunu bağlamak için geldik. Bizik onları kontrol eden, bizik onları aktif eden, onları devreye sokan, birbirine bağlayan falan.
Okey. Hallederiz.
Ve ay ya da yıldızların değil, bayağı bildiğiniz ışık saçan cihazlar.
Kol var. Kolu çek. Helal be.
Aha çok kolay lan bu. Düşme sakın. Hayır.
Ha burada havuç var.
Havucu al. Ha, ne yapıyorsun havucu? Lan bana çarpma. Kafama havucu vurdu.
Aşağı attım havuç.
<laughs> Hallediyorum.
Ha orada bir tane daha kol var. Aa düştüm ben.
Salak herif. Tamam, bunu da hallettim ben. Bu ne? Bu bir şey yarar mı?
Yok yaramıyor herhalde. Bak şurada işaret var. Buraya gelmemiz lazım.
Tamam hadi go.
Ha.
Tamam. Lan ne?
Bak şimdi bu mor ya. Ben basacağım. Şimdi sen basman lazım.
Ha. Okey okey.
<laughs> Ayağınla bas. Böyle tek tek yürümemiz lazım. Koordineli bir şekilde.
Okey okey.
Hazır mısın?
Bir dakika. Bas.
Bastım. Sen bas. Ben bastım. Sen bas. Ben bastım. Sen bas. Ben bastım. Sen bas. Ben bastım. Sen bas. Geç karşıya. Helal be bize.
Tamam easy. Oğlum biz neyik be?
Bu işte uyum denilen şey budur.
Ya not onu.
Çek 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 çek. Helal bize.
Aa.
Hop.
Tamam. Bu bir boka yaramaz herhalde. Geçtim ben direkt. Buradan bunu alayım.
Tamam ben buradan gidiyorum.
Bu ne? Burada bir şey var.
Ha mavi şeyler toplamamız lazım. Ha bak sen onlara bas. Daireye bas, daireye düştüm.
Lan! Dur halledeceğim.
Daireye bas, tamam bekle geçeceğim. Hayır hayır. Kare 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 kare.
Hayır hayır tamam.
Bay bay.
Halledeceğim. Dur dur bende tamam. Al daire.
Bekle.
Daire.
Kare kare kare. Kare kare kare. Hayır.
Lan erken geçme, erken geçme. Için erken geçin.
Tamam bekle, süremiz bitti.
Süre bitti.
Yeniden başlayalım.
Tamam hadi.
Bak daire kare üçgen.
Tamam daire. Atla.
Senin arkanda bir tane mavi şey kaldı, ondan al.
Dur.
Tamam. Şimdi daireye bas. Bekle şunu alayım.
Al.
Kareye bas. Ha tamam. Üçgen.
Tamam. Oğlum çok iyiyim ben.
Geçtim geçtim.
Senin şimdi karşıya geçmen lazım.
Tamam bitti güzel. Şimdi ben seni geçireceğim.
Evet evet. Bu ne işe yarar burada?
Önce daha iyi. Aha fırlattı.
Ne oldu bilmem. <laughs> Okey.
<laughs> Hayır.
Lan! Exo!
Benim hatam, benim hatam. Bekle. Bekle daireye basmam lazım.
Ha.
Geç geç geç.
Hayır, ters ayak, ters ayak, ters ayak, ters ayak, ters ayak.
Ama senin artık geçmen lazım. Geçmen lazım. Basıyorum.
Kaldır. Hayır.
<laughs> Sakin ol.
Oğlum zormuş bu arada, göründüğünden zormuş, tamam tamam.
Tamam. Adım adım yürü, adım adım, sakin sakin, adım adım.
Bir tık öne gelsem. Hayır hayır.
Basıyorum, basıyorum, basıyorum.
Aa, tamam. <laughs> Bas.
Bastım.
Bas artık.
Üçgene bastım.
Tamam.
Geç geç geç. Heh, tamam.
Aa. Tamam geç artık karşıya. Ha, niye bu kadar zordu lan bu? Bas.
Bastım.
Whee! Elle tutuşabilirdik orada.
Ha yine kol var.
Bas. Seni çekmen lazım bro ona. Diğer ayağına koy.
Sen de Bunları nasıl alacağız?
Ha, şimdi ittir. Ne? Dur. Yok değilmiş böyle.
Haydi. Bak şöyle bence.
Elimi tut, elimi tut.
Evet.
Elimi tut. Tutabilir miyim? Var mı öyle bir şey?
İttir beni bak. Bak biraz daha yürümem lazım.
Aa! Ha!
Hayır.
Yeteneksiz. Oğlum çok iyiyim. Çok iyiyim.
Ha yine şey var bak bak şunlardan var. Gel gel gel. Ha önce mavi diyor.
Tamam gel. Challenge bekle. İlk ben adım atıyorum, tamam.
Bekle. Bu ikinci gelecek. Ha ben basıyorum.
Sen.
Bastım. Bas bas bas. Bas. Çabuk. Hayır. Sen orada nasıl asılı kaldın?
Hiçbir fikrim yok şu anda.
At aşağı at da.
<laughs> Atlamam bu arada.
Oyunu buga sok.
<laughs>
Evet ben kaldım. Geliyorum.
Gel.
Muhtemelen ilk şey gelecek. Pembe. Basıyorum. Basamadım. <laughs> Geliyorum.
Oh, Fexo.
Şimdi mavi gelecek. Bir mavi pembe geliyor.
Tamam go.
Sen ileri gelmen lazım.
Lan lan zıplayamadı.
Hey neden atmıyorsun buraya?
Yukarıdayım. Yukarıda al beni. Bir şey denesek.
Geldim.
Bekle dur. Bekle bekle bekle. Bir şey deneyelim. Bekle. Kanka en uca geldiğimiz hareket etmemize gerek yok ki.
Ben basıyorum. Bastım.
Lan.
Bastım. Bekle bekle. Bastım. Burada bir tık zorlanacağız galiba. Harbiden ya bir kere bastıktan sonra sarmaşığı bekleyelim, ondan sonra eşit duralım.
Evet.
Ah tamam.
Tamam. Easy.
Helal. Easy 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 easy.
Bunu nasıl alacak buradan?
Ha burada var yine.
Aha hayır. Easy neymiş lan.
Bas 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 bas. Hop bastım. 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 Dur 5 basmana gerek yok.
Bas. Gerek yok gerek yok gerek yok. Tamam gerek yok.
Atla. Helal bize be.
Oğlum easy be. Aha şimdi zora geldik. Dur dur burada bir şey var. Burada şey var bak.
Ha yine bu üçgenli görevlerden var.
Ben bunu hallederim dur bak izle.
Şimdi bir dakika.
Tamam. Üçgene bas.
Ha önce yuvarlak, üçgene bas.
Üçgene bas.
Bastım.
Tamam daireye basıyorum.
Daireye bas. Kareye bas. Kare sende. Daireye basıyorum. Helal. Oğlum ne kadar zeki insanlarız ya biz.
Tamam. Biz lan biz.
Bu kadar zor bir şey de yapmamız.
Oğlum biz bot değilik. Biz bayağı bu teknolojiyi bulan insanlarız aslında.
Harbiden 100 milyar IQ'lu insanız.
Derken yürümeyi unuttum.
Aa burada şeyler var. Chest var, alalım mı? Bana çarp.
Sorry. Diğer ayak, diğer ayak. Aferin çocuğuma. <laughs> Dur deliği bulamadım ha. Oy. Tamam tamam. Salak daha başlamadan gitti.
Ben biraz intihar ettim.
Bastım.
Yanıma gel. Bas. İki ayağını basınca gidiyor.
Ney?
İki kere sayıyor. Sol bir sağ bir sol bir sağ şeyi var. Nedir onun adı?
Tamam da.
Basıyorum, bastım.
Bak.
Bas bas bas. Kenara geçiyoruz. Kenara geç.
Bastım.
Tamam.
Şimdi tekrardan sağa. Sakin sakin bas. Aldım bunu.
Ortada kal.
Ve bu dönüyor, bu hareket ediyor.
Lan itme beni.
<laughs> Ay, sakin sakin mi?
İtme beni. <laughs> Evet. Bak buradan başlayalım. Hiç gerek yok zorlamaya. Tamam.
Aldım.
Hiç sıkıntı yok.
Bir dakika, sakin sakin sakin.
Hiç sıkıntı yok. Oğlum hareket eder, sıçtık.
O geri dönecek.
Geri gelir. Bekle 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 bekle. Bizde ayarladım ben onu. Bir tık sol. Bir tık daha.
Hayır, basmasaydın geçiyordu. Neyken basma.
My bad. Sağda.
Ya bu hayat bana göre değil deyip intihar edeceğim.
<laughs> Gel gel çabuk bas.
Geliyorum geliyorum, bas bas bas. Basamadım lan, yetişemedim.
Salak ya. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Yes, mükemmellik.
Helal lan bize.
Tamam, bunlar ayak sensörleriymiş. Go. Koy ayağı. Oğlum ayağı.
Yapamadım bekle.
<laughs> Salak.
Deli tutturamadım.
Ha, birini aktif ettik. Evet, ışığı aktif ettik. Tamam.
Dünya bizim elimizdeyse dünyada sıkıntı var.
Bu işte bak, bu böyle yön gösteren şeyler kısacası olay. Beacon'lar.
Oy kalbe bak, 162 Burak.
Harmony. Oo. Sıran harmonimiz %62'ymiş gençler.